on dört bin iki yüz altmış T L'ye dünyanın en pahalı dondurması. Ben Orkun Işıtmak
Hayır ya.
Dubai'deyiz.
videoları, kontentlerini seviyorum abi. Ben bu kontenti beğeniyorum.
Bir yemek var abi. Herkes seviyor. Ben de seviyorum.
Ben bu kontenti beğeniyorum abi. Neredeler? Dubai'deler.
on dört bin lira da vermezsin yani dondurmaya.
Neredeyiz? Tanıdık bir yerdeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Scoopy Cafe'de dört yıl önce dünyanın en pahalı dondurmasını yemiştim. O zaman tabii bir dirhem sıfır nokta dokuz T L'ye falan denk geliyordu.
Bir daha mı?
Şu anda bir dirhem beş T L civarında.
Daha da pahalanmış abi.
<laughs> Amına koyayım.
Bu dondurmanın fiyatı
Aynı yemek <laughs> fakat dolardan dolayı yirmi bin lira olmuş.
da şu anda muhtemelen on beş bin T L'nin üstünde. Tam bilmiyoruz, içeri girince göreceğiz fiyatını.
<laughs>
Ben dört yıl önce buraya geldiğimde toplamda elli sekiz kişi bu dondurmadan yemişti.
Anasını satayım.
Bakalım şu an kaç kişi yemiş. dört yıl önce girdim, bir daha girecek. Hello, we came to eat the Black Diamond. When I first came, I ate this, uh, Black Diamond uh, here
Kırmızı baharatın adı neydi Emre abi ya?
Neyin?
Kırmızı baharatı bir şeyi pahalaştıran.
Safran mı?
Heh, safran.
Safran.
four years ago. It was like fifty-eight people who ate this uh, ice cream. What's the count now? three hundred. dört yılda iki yüz elli kişi daha yemiş. First of all, we'd like to try the uh, regular ice creams. Then we'd like to try this one. Uh, what are the favorites?
The pistachio is really good. The vanilla yogurt with mixed berries is very good.
Pahalı bir restoran mı burası normalde?
Şimdi hocam bizim asıl yiyeceğimiz eleman bu. üç bin dirham, on üç bin lira. Çok güzel. Evet, geçen iki bin yedi yüz liraya yemiştik anasını satayım.
Oradan
on üç bin liraya yedik, aynı fiyat. Fiyatı aynı. Dirhem olarak aynı parayı veriyoruz. <laughs> Önceki videoyu izlemeyenler varsa kardeşim ben size bir daha anlatayım. Muhtemelen birebir aynısı. Madagaskar vanilyasından yapılan bir dondurma var. Ee, yine bir İran safranı var. İtalya'dan gelen siyah trüf var. Yani bir şey pahalı yapmak istiyorsan altın tozu, İran safranı ve
bence tadı güzel değildir ya.
Abi nerede pahalı bir şey var hepsini koymuşlar, ondan pahalı ki bu.
trüf koyuyorsun ya, biliyoruz bunu. Her şeyin biz sonradan görmesini yaparken en pahalısında hep aynı şeyi yaşadık hocam.
Evet, bence tadı güzel değildir abi.
yirmi üç karat yenilebilir e,
Tadı güzeldir.
Mantarın ne işi var abi içinde?
altın yaprakları var. Bir tane altın Versace kasede servis ediliyor. Gümüş bir kaşık.
Mesela bak, altın Versace kasede gümüş kaşıkla işte adamın platin taşakları taşıyor.
Ya tamam da amına koyayım. Onun makarası zaten o.
Ondan pahalı ama. Ya makarası o da. Ben mesela pahalı bir şey, mesela Kobe eti var, tamam mı? Mesela ayı gibi pahalı. Pahalı oluşunun sebebi rare ve çok lezzetli oluşu.
Tam da Kobe etini Nusret'le yiyince daha da çok pahalılaşıyor.
Tamam mı? Ama yine de Kobe etinin kendisi pahalı. Yani şu, bu mesela şey gibi. E, normal vanilyalı işte puding yiyorsun fakat çikolatası Alplerden işte bilmem nesi yani tadı ama mesela daha mı iyi? Yani
Tamam da o kreması özel bir yerden dedi bak. on saniye yirmi saniye geri al ilk başta.
özel yerden olduğunu biliyorum. Daha mı ama böyle yani on beş bin liralık mı yani, anladın mı?
Madagaskar neydi? Madagaskar kreması.
Bir yedim böyle ulan on beş bin lira ısırdım. Hani o mu?
Anladın mı?
Bunları da sonrasında size hediye ediyorlar. Ben ilk videoda bunların gerçekten pahalı olduğunu anlamamıştım. Ben o kabı eve götürdüğümde kenara attım. Hatta bizim e, kedinin mama kabı olarak iki yıl kullandım. Sonra bir gün bana biri geldi, dedi ki bu kedinin mama kabı Versace dedi. Baktım <laughs> gerçekten pahalı olan buymuş oğlum. Who eats this ice cream?
Tamam şimdi bak şovun rengi değişti. Bu dondurmadan yedim mi Versace kap falan verir. Tamam mı? Şimdi bak mesela mantıklı olur.
A lot of Arabs, a lot of royal families, a lot of Asian families from Japan, Singapore.
Are there any celebrities that came to eat this one?
Yeah, there are celebrities, but we can't name them because we don't have the permission for that.
Hmm. Okay. Vallahi ayda beş altı tane satıyorlarmış hocam. altmış beş bin lirayı para. Bunu yemeden önce birkaç tane farklı
<laughs>
<laughs> Sakal attı
dondurma da
T L'yi değerlendirdi
ya.
deneyelim istedik ki diğer
ya bir de.
Türk hesabı abi her yerde şa- sekmez amına koyayım.
dondurmaları da görelim. Burada yüz elli T
Direkt direkt çarptı beşte, gördün mü?
<laughs> O çarpma hiçbir yerde sekmez.
Amına koyayım iyi para. Bak normal dondurmalar otuz dinar. otuz A E D to U S D sekiz dolar ya. Aslında ucuz amına koyayım ya. Yani yüz otuz iki lira. Ya bizde dolar pahalı diye pahalı. Yani sekiz dolar amına koyayım. Gayet olabilir bir.
Aslında sekiz dolar pahalı ya. sekiz dolar da pahalı abi. Dolar bazında Türk T R'ye çevirmedim.
Hayır abi yani lüks bilmem ne bir şey muhabbeti yapıyorsan pahalı. Değil.
Tamam da mesela bir Magnum kaç dolar mesela Amerika'da şu anda?
L'ye vanilya
E ne kadar?
Bir Magnum Amerika'da kaç dolar mesela şu an? Searchler misin? Şeyinden Amerikan büyük
Nasıl searchleyebilirim ki bunu amına koyayım?
Amerika'daki bir meg- şey yaz, satıcı yeri yaz. Oradaki fiyat listesi buluruz illaki. Walmart, Walmart. Arama Walmart'tan.
Heh.
Ha Magnum mesela bak.
Hangi nerede?
Bak diyor ki üç tane Magnum dört dolar diyor amına koyayım. altı tanesi beş dolar.
Ya tamam amcık sen bakkaldan aldığın dondurmayı, dondurmayla dondurmacıya gidip yediğin dondurmayı niye şey olarak fiyat olarak şey yapıyorsun, birbirine matchliyorsun?
Sen meşlemiyorum. Türkiye'deki Magnum'u düşün. Bir de Türkiye'deki dondurmacıları düşün. O, o arasındaki fiyat farkını düşün.
Ya bunun altta kondom mu lan bunlar? on beş dolar amına koyayım.
Hey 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 hey.
Neden?
Dondurmalı kondom mu bakayım?
<laughs>
<laughs> Dondurma kondom değil normal. Bak şimdi bu on dört nokta sekiz oz ne amına koyayım ya?
O Z şey gram birimi değil mi?
Baba yarım kilo dört yüz gram dondurma, tamam mı?
Ha.
Yorum kilo <laughs> dondurma fiyatına bak amına koyayım.
dört dolar <laughs> yarım kilo dondurma.
üç dolar, dört dolar.
<laughs> Evet amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Magnum dört yüz gram
Türkiye'de yoktur ki dört yüz gram. Pahalı olduğu için satılmıyordur muhtemelen.
vardır amına koyayım ya.
Ha, Türkiye'de herkes paket
Tamam.
Of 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 of.
mi?
Aynısı, aynısı şunla şu aynı. Türkiye'de altmış T L, burada dört dolar amına koyayım.
altmış lira amına koyayım.
E işte şey bu.
<laughs> dört çarpı on
Ben hep elli T L'lik alıyorum.
dört dolar da zaten Türkiye'de altmış lira.
altı, dört T L on beş.
Tamam, oran matematiği bu. Ya özetle altmış lira şu. <laughs> Gerçek anasından mıymış bu? <laughs> Biz yarra büyük kökten geliyor. Bir dondurmayla ayrılandım.
Eski fiyattır o, stok yok. Daha bir de yeni fiyatı gelecek amına koyayım. Anasını sikeyim ya. Tamam. Özetle özetle otuz otuz e, Arap Emirlikleri dinarı çok da pahalı değil.
Sigara yakıldı evde vurması.
Anladın mı? Çok da pahalı değil bence.
Hemen bir araştırma yapıyorum.
Çok da pahalı değil. Yani verilebilir.
Yoğurtlu ve meyveli bir dondurma
Türkiye'de mesela gittin amına koyayım ya. Bir dondurmacıya git. Kaç para amına? Abi bir dakika. Dondurmacı. Vardır giden ya.
Heh bak işte.
Tamam, bu Türkiye'de gidiyor. dört yıl önce gitmiş amına koyayım. Yok bunun yakını. üç yıl, dört yıl. Fiyatlar. Bir top dondurma beş T L'ymiş abi. Ama bu ne zaman? Şu an mı? Kilo dondurma yetmiş lira. Ucuzmuş. Kadıköy İstanbul. Bu hangi senenin amına koyayım?
Yazmıyor mu abi orada bir yerde?
Topu beş T L, altı T L. Adamlarda da otuz birim. Dolar olarak hesapladığın zaman sekiz birim. Tamam, ortalama lüks bir dondurmacıya göre gayet normal amına koyayım ya bence.
deneyeceğiz. Fıstıklı dondurma varmış. Çok güzel dedi.
Ya Çeşme'ye niye bakıyorsun amına koyayım?
Onu
Çeşme'ye bak. Çeşme'de lahmacunu seksen liraya satıyorlar ya. Lahmacun lan lahmacun bildiğin dümdüz standart pideci lahmacunu seksen T L. Bir tane kutu kola söylüyorsun. Bir kutu kola yirmi beş lira. Ne anlatıyor? Çeşme'ye niye? Çeşme'yi kıyaslamayacaksın oğlum. Çeşme, Alaçatı Çeşme bambaşka kategori amına koyayım.
Bunu deneyeceğiz. Bir de yenilebilir altın burger ama dondurma.
Adam sikiyorlar orada.
Bunu da yiyelim. Altın dondurma burgeri gördün mü hiç hayatında?
Bu güzel görünüyor ya.
<laughs> Görmesek daha mı iyiydi? We'd like to try edible gold
yüz doksan dokuz A E D, otuz A E D sekiz dolarsa yüz doksan dokuz A E D e, oran orantı aynen sekiz çarpı altı kırk kırk elli dolar arası.
burger ice cream as well.
kırk elli dolar arası.
Evet, dondurmaların yapışına geçiyoruz.
Evet.
He bak yine nitrojenleri var. Arkadaşlar sıvı nitrojenle duman çıkıyor böyle, dondurmayı soğutmak için kullanıyorlar da işte şov. Ee, iyi bari biraz soğuk ya, it's really hot. En azından ananı satayım yandım da yani sıvı nitrojen dokunulmaz bu arada yani. Bu şu an koyduğu aslında fıstık kremasını dondurma haline getirdi. Bak dondurma kıvamına geldi sıvı nitrojen. Vanilya, yoğurtlu, orman meyveli olanı yapıyor. Taze yapıyor en azından. Şu an yapılıyor. Oradan belki bir kurtarırız. Okay. Toplamda yirmi bin lira mı harcayacağız burada? Şu koltuğa bak. Leş gibi. Oğlum en azından Nusret'te muamele var lan. <laughs> Burada muamele de yok. O zaman
Türkiye'de önemli abi. Türkiye'de ürün dandik olsa bile muamele Önemli.
Bak elli sekiz kişi yedi dediler ya.
Her kategoride. Çok açık.
Bence o yalan. Yani üç yüz diyor. Yalan, nereden doğrulayacaksın? İsim ver dedik. Vermiyor isim. <laughs> Allah Allah, ne bilelim. Aksaray'daki çiğ köfteci için de dersin aynısını. Bize Japonlar geliyor, Singapurlular geliyor.
O bileğindeki otel bilekli mi?
Geliyor.
Ee, dikkat etmedim. Olabilir.
Thank you. Bak bu altın kaşık değil. Lütfen yanlışlık olmasın. Ikea'da da var bunlardan. Bunlar altın kaplama. Hiç alakası yok altınla. Bu babuşum vanilyalı orman meyveli yüz elli T L fiyatlı dondurmamız. Bakalım.
Keşke o anki kurla şeyi de yazsalarmış. Ağzım sulandı yine bak yemek videolarından. Ee, dolar karşılığını yani mesela şu kaç dolar?
Of of.
Güzel ama yapay bir tat var içinde ya. Bu nitrojenin tadı mı geliyor lan? Lütfen nitrojenin tadını kim bilmez. Beğenmedim abi. Bir dene bakayım. Dondurma tadı eksik. Bir şey eksik diyorum ben. Ne lan bu?
Ağzında eriyor, direkt meyveler kalıyor.
Yani yemeyeceğiz, çok ayıp olacak ama. Ah yes, it's really good. Thank you. Ne var? Yal, yalanını söyle, ne olacak? <laughs> Ne diyeyim adamın yüzüne ya?
Güzel tabii.
Adamın dükkanı bir de muhtemelen.
Gömdü.
Çünkü şey, şuradaki fotoğraflarda adamın iki tane ünlü.
Abi istediği kadar yeni video olsun. Bu adam videoyu bir ay önce çektiyse <laughs> bak siz hangi ülkede yaşadığınızı mı bilmiyorsunuz amına koyayım?
Hayır.
Bu adam <laughs> bu, bu adam şimdi yirmi dokuz Mayıs'tayız, tamam mı? Bu adam bu videoyu yirmi dokuz Nisan'da çektiyse dolar on dört sekiz. Bu adam şu an bu videoyu izlerken dolar on altı yirmi iki. Yani bu adam mesela elli dolara tamam <laughs> tamam mı? elli dolara <laughs> yani adam bana diyor ki amına koyayım yeni video elli dolara yediyse bunu, bu o video çekildiği zaman yedi yüz kırk iki T L, şu an elli dolara yediyse bunu yedi yüz lira oldu, sekiz yüz lira. Anladın mı? yüz T L oynadı. yüz on fiyat arttı. Bana bana bir de diyorsun ki yeni video amına koyayım.
beş yüz kırk olan konuşmalardan sorumlu değilim.
Ya istediği kadar yayın olsun. Bir ay oldu lan da. Bir ay. Şu altı ay yap Allah için. Böyle canım mesela çok mu keyfin yerinde? Her şeyin çok mu yolunda? Şu tabloyu aç. Şuradan şöyle mesela bir yıla tıkla. Bu iki bin yirmi bir. Geçen senenin bugünü. Anladın mı?
Ananı s-
Yani geçen yazdan kalma bir video izliyorsan ulan çok da eski değil amına koyayım. Daha yaz geçmedi. Geçen yaz diyorsan şu şov. Çok keyiflisin. Müthiş canın. Yani her şey hayatımda her şey çok yolunda. Max diye bir tuş koymuş. <laughs> Buraya orospu çocuklar. Şuna bir tıklıyorsun.
Yapma. O!
Şuna bir tıklıyorsun. Aa, amanın.
Of!
Yani
Kalbim.
Aa kalbim.
bu hani böyle şey yani o an mesela keyfin çok yerinde, anladın mı?
Ah.
Ekran kartı olarak mesela üç bin altmış sana aşağıdan bakıyor. Bana diyor on beş bin lira verdim. Be amına koydum <laughs> diyor sana.
Şu her tırtıkta gençliğim, hayallerim, umutlarım.
<laughs>
O her tırtığın bir tanesi tam olarak o.
Ya alakası yok. Ne Silivri Silivrisi? Dolar kuruna bakıyoruz amına koyayım. Bak. Vallahi çok keyiflisin. Yani paran var zannediyorsun. Ne bileyim arabaya biniyorsun falan. Mesela hatırla. Mesela bundan on sene geçmedi daha. Clio'nun yeni modelinin sıfırının full paket elli dört bin T L olduğu bir anı hatırla. Anladın mı? dört lira yirmi beş kuruşa aldığın sigara paketini hatırla.
Ya hatırlatma işte ya.
Bir tane yani hatırla moruk.
Fotoğraf ama bak, bak iki kişiyle fotoğraf var. üç yüz değil. Ya sen böyle bir dükkan olsan, ünlü gelecek burada, sen kolundan tutup fotoğraf çekilip buraya asmayacaksın ha. The pistachio one. Thank you. Bu da hocam fıstıklı yüz elli liralık dondurmamız. Gel buna geçelim. Yani görsel açıdan çok tatmin edici. Üstüne de gerçekten fıstığını da koymuş. Ben fıstık dondurma bu arada benim hayatta en sevdiğim dondurma abi, onu da söyleyeyim. Veli Usta'dan yiyin Çeşme'de. E, muhtemelen bundan daha iyidir. Bak ben söylüyorum. Hmm. Çok iyi. Kıvamı onun gibi değil. Güzel dağılıyor ağızda ve diğeri sanki ağzında bir anda yok oluyor, kırılıyor, gidiyor gibi. Bu böyle biraz daha sorbe gibi kıvamı, böyle dondurmaya daha çok benziyor. Ama güzel.
Yemek yeme videolarında benim en büyük sorunum ne biliyor musun? Tadını anlatan ya anlatıyor oluşları. Yani mesela standart bir Antep fıstıklı dondurma görünümü ya. Hani ve anlatıyor tadını ya. Bu güzel diyor mesela. Hani ben mesela eksik hissediyorum yani. Güzel ama yani tabii ev gezme videosunda öyle bir şey yok. Buraya diyor böyle güzel bir şey yaptım. Hani görüyorsun onu sen de. Hani oradaymış gibi içerisinde oluyorsun. Bunda böyle bir <laughs> acaba lan.
Ağzına alacaksın yani o ağ
Evet abi, ağzını alamadığın için o böyle acaba lan,
Normalde bu arada. Aklı başında olan bir insan ne yapar? Bu ikisini yedikten sonra kardeşim diğerlerini yemeyelim. Hani aynısının laciverti gelecek der ve yemez. Ama bizim aklımız başımızda mı? Tabii ki hayır. Bir tane daha var.
değil mi?
Altınlı hamburger dondurmamız gelecek.
Ya tadını anlatmak.
Sonrasında asıl olaya geçeceğiz. Başkası kazıklanmasın diye ben kazıklanıyorum.
Ben bunu Instagram'da gördüm şu sahneyi Emre abi.
Yine mi? Bir kere kazıklanırsın onu, iki kere de mal gibi yer.
Öf.
Şimdi hamburgere geçiyoruz. Gel yapımına gidelim. Çok uzağa gitmiyoruz zaten. This is normal bread, right?
Nasıl yapıldığını çok iyi izle Emre abi.
Bildiğin market hamburger ekmeği yani. Bu güzel bir şey olmayacak, ben sana şimdiden söyleyeyim.
Bayağı hamburger ekmeği.
<laughs> O kadar çok problem var ki yani. Üstüne vanilya dondurma koyduk. Uh, we can have Nutella and do you have white chocolate as well? Oğlum şuna para mı veriyoruz biz ya? Ben evde bunu beş liraya hazırlarım. Altın yaprağı en tepesine koyacak bence. O altın yaprakları da pahalı bir şey değil biliyor musun? Tanesi kırk liraya falan geliyor bir tane altın yaprağının. Adam dolandırdığının farkında, ben de dolandırıldığımın <laughs> farkındayım.
<laughs> Bak bak.
Beşiktaş'ta sandviç kralına gitsek abi şöyle bir şey var dese üç dakikada yapar. Harika bir sunum. MasterChef'te olsak muhtemelen tekme tokat kovulmuştum ben böyle bir şey yapsam. Direkt bence hiç yemeden iade edelim.
Ne bu ya?
sekiz yüz yetmiş lira veriyoruz biz şuna. Şimdi şey artıyor tabii. Fiyat arttıkça işte tabağa geçtik. Az önce plastik kasedeydik ya, şimdi tabak. Önemli bir tabak değil, tabak sadece. E sonra en pahalıya geçince orada kaseye geçiyoruz ve altın kaseye geçiyoruz. Aslında alttaki şey değişiyor. <laughs> Uh, can I keep this plate uh, and the stuff as... No. Bunu bayağı keserek yiyeceğiz herhalde yani.
Oğlum bayağı normal dondurma bir ekmek.
Evet.
Yani o kadar ekstra bir özelliği Yok ki.
Hiç canım da çekmedi biliyor musun?
Bunu ben yapsam fakir derler.
How do we eat this? With hands? Is it possible? Yiyeceğim abi.
Ya en azından o Algida dondurmasının hani ekmeği mekmeği hamuru şeyi falan.
sekiz yüz yetmiş lira vermişim anasını satayım. Paçayı sıvayacağım yani. Yani mükemmel görünüyor diyemeyeceğim ama yemeden yine fotoğrafını çekmiş olalım.
Altın yaprağı siktir et zaten.
Videomuza devam etmeden önce videomuzun sponsoru yeni teknolojileri ve deneyimleri tüketiciyle buluşturan Realme G T serisinin yeni
Abi çok güzel reklam. Ben de aynı mesleği, ben de aynı mesleği yapıyorum.
Yine yedin yine yedin
Like'ımı attım videoya. Orayı izledim say. Orkun çok özür dilerim. Orkun'cum çok özür dilerim.
Eline çikolataya niye değdirdin ya?
Berbat. Donuyorum abi. Ekmek de buz gibi ve donmuş market ekmeği ve soslar da çok alakasız.
Bulandı burnu burnu.
Yani what is this abi? O İngilizceydi, onu dememeliydim. <laughs>
Oh my gosh.
Abi
Niye İngilizce deme? Ha, dükkan sahibi anlıyor.
ekmek buz gibi. Nasıl dondurmayla yiyeceksin anlamaz bu salak diye.
Ben ne diyorum ulan, niye İngilizceye geçmeyelim?
Yani Nutella istesen Nutella, dondurma istesen yani bir şey var içinde ama çok da dondurma tadı alamıyorsun yani her yerin başka bir şey tadı alıyor
Ağzın burnun ne oldu?
Orkun'un dövmeleri ne güzel.
çünkü. Acaba nasıl ortaya çıkmış bu fikir? Yandaki iki dükkanda hamburgerci, biz de hamburger satmıyoruz demeyelim diye altın koy abi. Üstüne üç beş sos atarız. İçine de dondurmayı koy. Ekmek, hamburger ekmeği donmuş yapıştır. Yani ben hiçbir ne mantık buldum bunda ne bir lezzet buldum. Ne bu ya? sekiz yüz yetmiş lira gitti ya. Şimdi geleceğiz en pahalısına. Orada da bir güzel. Geldik on üç bin liralık dondurmacıya. on üç bin liralık biraz da dolandıralım. So we have the saffron inside.
Yes, sir.
I can smell the truffles.
The
Bu aynı dondurmacı değil mi hepsi? Evet.
And we have the Madagascar vanilla.
Evet.
yeah.
That's all right?
Yes, sir. That's all.
Okay. Aynısını yapıyor ya. Bizim geçen videoda sadece şeyi, safranı böyle koymuştu, göstermişti falan.
Şey gibi. Ananı sikeyim bu ne?
Şimdi
Arkadaki ses.
Aa!
<laughs> Aynısını yaşadım.
göstermiyorlar.
Çok fena.
Faydalanalım. Ne oldu şimdi?
Dünya genelinde ne kadar pahalı malzeme varsa içine koymuş herif ihtimalle.
Geçen seferki gibi o koyması şeyi falan yapmadılar. Hazırladı. Ben servis edeceğim sana dedi. Şimdi işte özel altın Versace kasesinde gelecek bu. Bir tane de gümüş kaşıkla gelecek. Ama kase değişmiş en azından. Aynı kaseyi almıyoruz hocam. Kârdayız yine. <laughs> Neyin kârındaysak. Yani bak şu şekilde kârda olabiliriz. Kaseyi gidip gerçekten İstanbul'da bir kuyumcuya iyi fiyata satabiliyorsak, on üç binin üstünde satıyorsak belki kâr oldu, satar mıyız? Orkun'a meydan okuyorum da deneyeceğiz. Onu satmayı deneyeceğiz. Satarsak beleşe getirmiş olacağız abi. Bak dört kişi dondurmanın başına geçti. Herkes fotoğrafını çekiyor. Çünkü bu dondurmayı yılda bir, hatta dört yılda bir yapıyorlar bu dondurmayı. En son ben yemediysem hiçbir şey bilmiyorum ya. Yemin ederim ben yedim bu dondurmayı en son. Şimdi masaya gelecekmiş, şeyde masada altınını şeyini koyacak. Evet, bu ablamız dört yıl önceki videomuzda yoktu. O yüzden abla ilk defa koyuyor. Bak yemin ederim ablanın ilk defa bu dondurmayı gördüğüne. Sıvı nitrojen döküyor ve üstüme sıçrıyor ve her yerim yanıyor şu anda. Şimdi yirmi üç karat altınımız var. Abla tartıp koysaydın kaç paralık koydun biliyor musun? İnşallah maaşından kesmezler ablanı. Burada trüfümüz var. Orada da işte İran safranımız var.
Safranı da koyduk. Trüfümüz de var. Oğlum güldüm, beş yüz lira zarara girdik lan. Gördün mü her şeyi? <laughs> Bütün altınlar uçtu. Dur sakın gülme. Önce yemeden fotoğrafını çekelim. Bunu zaten üç yüz yılda bir, dört yılda bir pardon.
Emre Dodo'yu çeker misin?
Ha bak bu beklemiş bu
Çekeyim. Nerede?
Ben çekeyim abi.
Çek çek.
kaşık. O yüzden bozulmuş, gümüş, şeylenmiş. Şimdi bir dakika, ben şu içeriktekilerin tadını bir tam anlamak istiyorum. O yüzden bir şunu bir yiyeceğim ya.
Alo.
Hiç böyle yemedim.
Alo.
Gel gel Dodo gel.
Bekliyor.
Orkun da dolandırılıyor. Biz de onu izliyoruz. Nitrolu altınlı dondurma.
Tatsız bir şey bu ya. Altın şova koyuyorlarmış, onu anladık. Allah aşkına bırak şunu bir yesene. Gel altın topu.
Bunu hak etmiyorum.
Gel gel altın topu.
<laughs> Bunu hak etmiyorum diyor.
Tam bir gram var ya, bir bin liralık altın. Çok anlamsız bir şey değil mi? Dev tatsız yani, hiçbir şey yok.
Sarı sıçıyorsun.
Asla yenecek bir şey değil.
Şimdi ben tadını anlamaya çalışmak için şu safranları bir ayrıca yemek istiyorum.
Oo. Burası neresi? Arap Emirlikleri'ymiş galiba.
İşte bunu kaşık koymuşlar böyle yapma hayvan diye de. Bu İran safranıymış kardeşim. Harika kötü. Felaket. Hocam şey çok kötü. Safran da çok kötü. Trüfü merak ediyorum. Evet, trüf çok güzel. Gerçekten tek güzel şey şu ana kadarki trüftü. Giriyorum.
Tadını çıkar.
Yani biz ortalama işte on kaşık gitse dedik bin üç yüz liraya denk geliyor. Şu an bin üç yüz lira yiyeceğim. Oğlum eskiden en azından üç bindi. Birim olarak düşüktük şeydik.
Ortalama on kaşık mı? Siktir git en az yirmi kaşık, otuz kaşık yeme kaşık mı?
Biraz güzelleşmiş mi lan bu? Eski Biraz güzelleşmiş mi lan bu?
Siktir git en az yirmi kaşık, otuz kaşık yeme
Eskiden bu kadar bir tık daha kötü. Aa, Allah Allah.
Beğendi.
iki.
Yani güzel bu arada. İlk yediğimiz iki dondurmadan daha güzel. <laughs> Ama yani yine harika bir dondurma değil. Trüf güzel yapıyor bence işi.
Ama yine de on üç bin lira.
Yani yine on
Yani ne kadar güzel olursa olsun. Hoş geldin Milara. Ne kadar güzel olursa olsun ama on üç bin on dört bin lira falan yani.
üzerinden üç falan. Ki bence on üzerinden altıya yediye Algida dersek bu üç.
Bence gereksiz, yani bence.
Yani düşün bak, Algida yani normal standart bakkal dondurması kategorisindeki dondurmalara ki öyle e, altı veren adam üç verdi. Yani ne baya
Abi tamam da dilen, denenmez mi ya?
denenmez abi, on beş bin lira verir misin buna?
Abi yani Orkun'u çıkmak olsam veririm.
Ya video için adam da video için
Dodo boşu kes de telefonu aç bro.
Daha isterim.
veriyoruz. Adam video için veriyor bunu zaten. Yok başka bir şey
Safranı beğenmedim
Evet.
vermiyor.
abi. Safran olmasa, altın olmasa sadece trüflü dondurma, trüflü vanilyalı
Abi altın nedir ya? Mesela yani altın
E altın bir element. <laughs> Nasıl? Ya bu şey bir soru. Hani neden sorusu mu?
Ha, neden? Evet, neden altın var o dondurmanın üstünde?
Abi şu yüzden bir yemeği nasıl lüks hale getirirsin? Bak şimdi altın, sen de altını bulacaksın burada.
Show must go on.
Mesela bir yemek var elinde, bir dondurman var, tamam mı? Abi. Sen bir dondurmacısın.
Evet.
<laughs> Ve işte nerede yaşıyorsun abi?
İzmir'de.
İzmir'deyim şu an.
İzmir'desin. İzmir'de Alsancak'ta bir dondurmacısın. Fena olmayan bir dükkanın var ve lüks bir dondurmacı olmak istiyorsun. Yani bir tane çok pahalı dondurma yapmak istiyorsun. Ne yaparsın?
Evet.
Altın eklerim.
Başka var mı opsiyonun? Trüf eklersin. Safran eklersin.
Yani evet.
Perfect. Ama sen Baverimi tanımıyorsun herhalde Emre abi.
O o tarz şeyler.
Ya ama bunlar yapabileceğin ya şey de aynı, et olayı da aynı. Yani et yapıyorsun, işte bir, bir Wellington yapıyorsun. Ya onun olurunun bir maksimumu var, anladın mı? Ya onun oluru e, işte Feriştah olsan sallıyorum dört bin T L işte o oluru.
Baverim boyozcu ya.
Hani en lüksün lüksü. Ama işte onun üstüne altın yaprağı, işte yok Dolu'nun dediği gibi çıta taşa, bir işte yanına e, işte özel Fransız biberi, onun soluna işte İtalyan mantarı. E, öyle yaptın, o oldu yirmi beş bin lira. Sunumu bilmem nesi falan derken arttı fiyatı, anladın mı? Bu yani.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi bu on üç bin lira, on dört bin lira civarında.
Bu yüzden. Evet. Evet.
O daha yeni bizim izlediğimiz dayının yaptığı şeylerin şöyle toplamı da nereden baksan ona yakındır herhâlde diye tahmin ediyorum.
Hangisinin?
O hani yemek yapan dayıyı izledik ya.
Şey, doğal hayatta Azer, Azerbaycan'da.
Evet.
Okey.
Evet, biri tatlı, biri yemek ama olsun. Bu acaba bunu ona tercih edenler var mıdır?
Şimdi bu birazcık şey kafası. Yani bunu gidip mesela canın çeker de yemezsin yani, anladın mı? Yani mesela şu an evde otururken dur ben gideyim de on dört bin liralık altın kaplama dondurma yiyeyim diye. Bu işin prestij, yani prestij kısmı. Param çok. Harcayıp savurmak istiyorum. İnsanlar da bunu görsün istiyorum. Altın et yiyeyim. Yani daha lezzetli olduğu için altın et yemiyorsun. Anladın mı? Yani daha pahalı olduğu için gidip yemiyorsun. Şey, daha güzel diye yemiyorsun onu ya da daha lezzetli diye. İşte Instagram'a attığın o story, YouTube'a çektiğin şu video. Yani
Yemek için yiyorsun diyebilir miyiz abi?
genel mantığı o. Evet, yani genel mantığı bu yani.
Diye satsalar o da belki
Ya.
Bunu izleyeceğim.
yerim yani. Hani böyle aa canım trüflü vanilyalı dondurma çekti değil mi? Have you ever tried this? Is there anyone who didn't try? I can give it to you. You, you can all try it. Really? Come. All of you. Abi beğenmedim diyebilir mi? Yani çalıştığı yerde nasıl desin beğenmedim?
Hepsi yedi.
Sırayla deneyebiliyorlar çünkü kaşık yıkıyorlar abi. <laughs> Dondurmacıda kaşık olmaz mı kardeşim? Şu an bunu bitireceğim ama tek bitirme sebebim gerçekten adamlara ayıp olmasın diye. Abi dünyanın en pahalı dondurmasına gerek yokmuş. Bence dünyanın en pahalı hiçbir şeyine gerek yok. Bak dünyanın en pahalı arabasına da gerek yok. Dünyanın en pahalı evine de gerek
Ama dünyanın en pahalı arabaları, evleri falan da bir güzel. Şimdi mesela onlar onlar çok başka. <laughs> Şimdi ben bu konuda şimdi dur. Şimdi bu konuda kötülemiyorum kesinlikle yani. Evet, kız gibi Megane güzel ama bir kapının önünde bir McLaren dursun da isterim. Anladın mı? Şimdi o bambaşka. O bambaşka kategori hocam. Ya da ev mesela. Yani Mesela bir Enes Yılmazer, evet. Şimdi mesela o yüz milyonluk Fransız dağ evinde bir yaşamak isterim yani. O başka bir şey. O başka bir şey abi. Gerek var mı? Yok. Gerek yok. Ama olsa fena olmaz mı? Olur ama bu mesela lezzetli değilse olmasın ama. Ne olacak?
Yok. Dünyanın en pahalı hamburgerine de gerek yok. Hiçbir şeyine gerek yok yani. Dünyanın en pahalı olması iyi olduğu anlamına gelmiyor. Her zaman bunu görüyoruz.
Tamam, bu doğru.
Yani bu kadar söylediğim şeyden sonra gelip de buraya içinizden bu videoyu izleyen, deneyecek, buna para verecek biri yoktur.
Tamam.
Ama bir daha söyleyeyim, denemeyin kardeşim. Vallahi denemeyin, lütfen denemeyin. Ben vallahi yiyemeyeceğim. Yani herhangi bir dondurma daha güzel bundan. Hani evet, değişik bir tadı var. Enteresan ama o kadar. İyi, en azından adamların iki aylık kira çıktı. Sponsor olmuş, yatırım yapmış olduk hocam. Ödüyorum. Birlikte duyalım. How much was it?
Three thousand two hundred eighty-four dirham.
üç bin iki yüz seksen dört dirhem. üç bin iki yüz seksen dört.
Harbi ne kadar merak ettim.
on dört bin dört yüz doksan dokuz Türk lirası abi. Şu an.
Daha yeni bayılıyordum
Salmış.
Amerikalı olsan ya sekiz yüz dokuz yüz dolar yani. dokuz yüz dolara ya bayağı küçük bir işletmeye ortak falan olabilirsin yani.
on dört bin iki yüz altmış lira. on dört bin liraya dondurma yedik. Afiyet olsun. Acaba şey denerler mi? Kaseyle kaşığı vermeden yollamayı denerler mi? Çok yüksek tutar hocam. Vallahi çekmezse sağlık olsun. Çekti vallahi. Mesaj da geldi.
Garanti Bankası. Buradan selamlar olsun.
Canlar çok sıkı.
Arabistan'da götünüze on beş bin lira girdi diyor.
What is this? Uh, you weren't giving this before.
Çikolata.
This is new. Yani sizin dondurmanız böyleyse çikolatanızı da çok da denemeye gerek yok.
Bizi sizi siktiğimiz için çikolata.
Onu da satabiliyor muyuz? Thank you. Ha, kartı varmış şeyi doğruluğu için. Bir de barkodu varmış. Neymiş bu? Rosenthal. Okay.
Verdi eline kaseyi
Okey diyor ya.
Şemsiyeli atasözümüz bu gibi durumlar için icat edilmiş.
gönderler.
Evet, on dört bin liraya üç çeşit dört çeşit dondurma yedik. Hepsi gerçekten birbirinden kötüydü. Denemeyin kardeşim. Denemeyin. Siz denemeyin diye biz deniyoruz. dört yıl önce de yemiştik. Belki bir dört yıl sonra tekrar gelip bir tekrar dolandırılasımız gelir. O zaman da işte bir dirhem
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun, evet.
olmuştur elli lira zaten. beş yüz bin liraya yeriz dondurmayı muhtemelen.
Bu ne amk.
Dubai